Yıllar sevginden hiçbir şey götürmediğinde anlarsın. Aşk böyle bir şey. Ve bir kere kapılırsan bu aşka vazgeçemezsin asla.
Peki sana bir soru. Fenerbahçe hem Rize hem Beşiktaş maçlarında ilk 15-20 dakikayı kötü oynadı ya.
Hı hı.
Skor olarak da geriye düştü. Galatasaray bundan faydalanmaya çalışır mı? Ya da faydalanabilir mi? Tabii ki Fenerbahçe farklı bir zihniyetle sahada olacak mental olarak ama teknik anlamda bunun analizini de yapmıştır mutlaka Galatasaray. Hani Galatasaray ön alan baskısı vesaire de iyi yapabilen bir takım ya. Union maçında gerçi farklı oyuncularla iyi yapamadığını gördük.
Tabii.
Eğer yine Osimhen olmazsa
Koşamayan oyuncuyla ön alan baskısı yapamaz.
yine öyle bir şey olmayacak. Union'dan daha iyi çıkar Fenerbahçe.
Evet.
Bir 15-20 dakikada yine öyle bir şey bekliyor musun?
Yok.
Bu maçta olmaz değil mi?
Çok eksiği olduğu için tedbir bekliyorum yani. O kadar.
Bir de Fenerbahçe de o kafayla çıkmaz maça. Yani zaten ders alır artık yani oradan.
Evet. Aynen. O ya İlkay bayağı kötü oynadı ama ben İlkay'a gene de güveniyorum.
İlkay nasıl durumu?
Yani sonuçta Galatasaray'daki tek kötü maçıydı Saint-Gilloise maçı ve adamın sakatlıktan dönüş maçı olduğunu da biliyorduk.
Excuse'u var adamın yani.
O yüzden yani kabul edilebilecek bir şey. Ve bu maçta ha derse ki ben yine kendimi o kadar iyi hissetmiyorum derse belki o zaman Sara Lemina Torreira yapıp İlkay'ı son 45'te şey yapılabilir. Çünkü gerçekten Saint-Gilloise maçında belki kariyerinin en kötü maçlarından birini oynadı. O yüzden ama toparlayacaktır. 5 gün Galatasaray'ın avantajı 5 gün Fenerbahçe'ye göre.
Evet.
Toparlaması gerekir yani. Icardi'nin de son 30 son 40 gol ararsa girmesi gereken bir oyuncu olduğunu söylemek lazım tekrar.
Abi şu Galatasaray'da işte en çok tartışılan konu. Ya tamam bir şekilde 11 yapıyorsun ve yani iki tane oyuncu tartışmalı oluyor. Bir tanesi de zaten oynasın oyuncusu Kazımcan. Ama ihtiyacın olduğunda mesela maç 1-0 Fenerbahçe'nin lehine gidiyor. Ya 1-1'i bulmak için ne yapabiliyorsun yedek kulübesinden? Hiçbir şeyin yok. Hiçbir hamlesi yok yani. En fazla dediğin gibi İlkay'ı oturtur.
Icardi girebilir sadece.
Icardi. Ama hani güvenilir oyunu atabileceğin bir oyuncu şeyin yok. Şimdi buradan şunu soracağım sana. Hani 2000'leri 2000 Galatasaray'la kıyaslanırken bu Galatasaray şu anda yedek kulübesinden hiçbir katkı alamayacağı duruma geldi.
Tabii canım. O evet. 2000 UEFA Kupası kadrosunda işte Hakan Ünsal, Ergün sol beklere bak işte Ümit Davalalar, Capone'ler, İşte Fatih Akyel'ler 3 tane sağ bek, hücumda zaten inanılmaz zenginlikler. Okan hocası, Emre'si, Tugay devre arası gitmişti de Suat'ı falan.
Ya 96-2000 olarak düşün o jenerasyon.
Hani biri çıkıp biri girdiği zaman ulan ne oldu düştü olmuyor. Şimdi <laughs> biri çıkıp biri girdiği zaman aa neye döndük oluyor.
Ya bu tabii ki bence hesaplanabilir bir şey olmalı abi.
Evet.
Yani ne yapsın adam sakatlandı. Ama yani takım mühendisliği dediğimiz şey bu. Yani birisi sakatlanma ihtimaline karşın hep yıllardır Fenerbahçe'yi anlatıyoruz. Yani o taraftan daha net anlatabildiğim için. Ya kardeşim şu Fred'in yerine, şu Fred'in alternatifi. Bak gördün işte yok yani orta saha büyük sorun. Yani Lemina, Torreira yok yani bir üçüncüsü. Bir üçüncüsü yok. Hani Osimhen'den sonrası arada büyük bir gap. Yani bu takım mühendisliğini ben Okan Buruk'un bundan şikayet etmemesinden dolayı ona yöneltilen eleştirilere de bir şey diyemiyorum. Çünkü hoca evet, biraz yönetimle de hani beraber hareket ettiği için işte 12 kişiyle mi oynayacağız?
Yok, kendi istedi zaten. Kendi de dar rotasyonu istedi ama bence tercih ettiği oyuncuların sakatlık geçmişi yani. Jakob sakatlanan oyuncu, Lemina sakatlanan oyuncu, Osimhen sakatlanan oyuncu.
Güvenilir değildi. Evet.
Yani onları bilip de yani tercihleri olabilir. Sonuçta Osimhen sana Şampiyonlar Ligi'nde 9 puan çıkardı. Ya olabilir yani.
Evet.
Ama yedeği iyi olmalı işte.
Evet.
O olmadığında bak Galatasaray'ın yedeği, Osimhen'in yedeği Umut Bulut olsa Galatasaray bu kadar puan kaybetmezdi.
Aynen.
Bu çok önemli bir şey.
Çok düşürmemeli yani oynayan oyuncu.
Yani herkes şimdi bunu diyen herkes ulan Icardi'yi Umut Bulut'a tercih mi ediyorsun falan der. Ama ben o oyunu oynuyorum. Ben pres oyunu oynuyorum. Elmander olsaydı Galatasaray'da Osimhen'in yedeği Galatasaray Kocaeli'de puan bırakmaz zaten mesela. Veya
Icardi yine olsun ama bir tane o oyunu oynayabilecek alternatifin de olmalı.
Osimhen olmadığında devam ettirebilsin. Saint-Gilloise maçının en önünde Umut Bulut olsa ben çok daha fazla pozisyona girerdim. Atar atamam bilmiyorum ama 2-3 pozisyon fazlasına girerdim. Elmander olsa 2-3. Çünkü ben o oyunu oynamaya alışığım. Osimhen olmadığında hadi bakalım ben oyun değiştiriyorum. Ne oldu? Bütün 5 aydır, ne 5 ayı ya? 2,5 yıldır ben bu oyuna hazırlanıyorum.
Ama Icardi de sana o güveni veren durumda değil. Yani öyle bir Icardi olur ki o da çıkar yapar işini. O da 10 kere top değmiş ya. Ya topu getiremiyorsun da doğru bir argüman değil. Yani Osimhen'e de topu getiremediğim maçlar oluyordu. Osimhen çıkarıyordu yani oradan bir şeyler.
Yani
Rakiple oynuyordu.
abi topu getiremiyorsun olayı çok yanlış bir bakış açısı ya. Yani ben kutuda bekleyeceğim, sen bana topu getireceksin. Ben de yüksek bitiricilik becerim sayesinde gol atacağım şeklinde bir futbol yok.
Rakip ne yapacak o sırada?
Öyle bir futbol yok yani.
Avrupa futbolunda, Şampiyonlar Ligi'nde o şekilde bir şey yok artık yani. 11 kişi oynamak zorundasın yani.
Abi ligde de o çok kalmadı.
Evet. Yani olacak bir şey değil o yani.
Bizim yani alttaki takımlar da onu çok kolay kolay sağlamıyor. Peki Union maçından ya da Galatasaray'ın son döneminden derbiye artı olarak gördüğün noktalar neler diyebiliriz? Yani Galatasaray'ın derbiyi kazanma yolu nereden geçer? Osimhen'in en az bir 60 dakikalık performansı, tekrar oyun mu?
Osimhen bir numara.
Evet. İlkay'ın varlığı mı?
Ben şunu düşünüyorum Serkan. Dün de Tümer Metin'le konuşurken onu söyledim. Yani ben Osimhen kadar Süper Lig'e ne faktör denir? X faktör mü denir? Hani şeyi değiştiriyor. Bütün her şeyi değiştiriyor. Osimhen'in varlığı ve yokluğu arasındaki fark. Bu kadar büyük değişken görmedim Süper Lig'de dedi. Ya o da dedi ki yani Hagi'si var, Alex'i var. Hani Süper Lig'de de gördük. Doğru ama o zaman rakipte de vardı aynısından. Sende Hagi var, onda da Okocha vardı ilk dönemde. Sonradan Alex oldu. Sende ne bileyim Hasan Şaş vardı. Onda o varsa bunda böyle bir yıldız vardı falan. Ama Osimhen'in muadili ligde yok. Osimhen oynadığında bambaşka bir seviyeye çıkabiliyor Galatasaray. Ya Osimhen'siz Alanya <laughs> maçında Galatasaray'ın hali içler acısı. 3 gün sonra Osimhen oynuyor, Liverpool'u yeniyorsun. Böyle bir şey olabilir mi normalde yani 3 günde? O yüzden Osimhen varsa ben hala Galatasaray'ın avantajlı tarafı olabileceğini düşünüyorum. Osimhen oynayamazsa da Fenerbahçe'nin avantajlı tarafı olduğunu düşünüyorum.
O kadar net.
O kadar keskin bence. Osimhen her şeyi değiştiriyor. Varlığı. Mesela Osimhen olmadığında çıkamazsın, baskı yersin. Taraftarla birleşir 50, 40 bin, 50 bin taraftar kaç binse işte yüklenir sana. Baskı yersin, çıkamazsın ve işte geçtiğimiz yıllarda o 20 yıl boyunca yaşanan şeyi yaşayabilirsin. Gerilimi, stresi. Çıkamıyorsun çünkü çıkamadıkça korku yaşamaya başlarsın. Abi Osimhen varsa adam bir vuruyor. Uğurcan, Muslera kimse. Oradan onunla cebelleşiyor. Oradan bir şey hop bir duran top bir faul alıyor. Hadi bakalım Galatasaray Sara kesiyor pozisyon. Korner oluyor bir pozisyon. Oradan sekiyor vuruyor adam gol atıyor falan. Oradan sonra değişiyor iş zaten. O yüzden ben bir numaralı değişkenin Osimhen olduğunu düşünüyorum. İkincisi Okan Hoca'nın Fenerbahçe deplasmanındaki galibiyetlerinden dolayı bir özgüveni var. Oyuncu grubunda da böyle bir özgüven var. O yüzden ayakları titremez. Geçmiş o bahsettiğim 20 yıldaki Galatasaray bu şekilde Kadıköy'e gidecek. Sağ beki yok, sol beki yok, 50 tane eksik var. Korkuyla gidiyorlardı. Ben çok hatırlıyorum yani.
Eski futbolcular da anlatıyor ya.
Yani o yüzden zaten öyle bir maça çıkıyorsun ki zaten baştan mağlubiyeti kabul ediyorsun. O yok şu andaki Galatasaray'da. Bu kadar eksiğe rağmen özgüvenleri var. Galatasaray'ın ikinci büyük avantajı da o. Bir Osimhen, iki de Okan Buruk döneminde gelmiş olan Derbi hakimiyeti.
Özgüven.
Bu ikisi en önemli avantajı Galatasaray'ın.
Peki. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok abi.
Vallahi baba, bayağı güzel, uzun uzun konuştuk. Fenerbahçe'yi de Galatasaray'ı da, güncel durumlarını da, derbi öncesini de, derbi sonrası da yayınlarımız burada olacak. Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Biz bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şu an için aranızdan ayrılıyoruz.